Kendinizle tanışın ve parayla barışın. Bu kitapta nelerden bahsediyorum? Para realitesinin önünde duran engeller, konforlu mesafelerimiz nelerdir? Aldığımız nefes, düşüncelerimiz, korkularımız, kaygılarımız, atalardan getirdiğimiz hikayeler, çocukluk travmaları nasıl oluşuyor ve bunları nasıl dönüştürebiliriz? Bütün problem diye gördüğümüz alanları ortaya koyup bir de bunları nasıl değiştirebiliriz? Bu inanç kalıplarından, bakış açılarından nasıl çıkabiliriz? Bunlarla ilgili minik egzersizler, araçlar, sorular, birçok şifa, arınma teknikleri ve sistemlerini sizlerle mümkün olduğunca, gönlüm erdiğince samimiyetimle paylaşmaya çalıştım. Bunun ötesinde birlikte neler mümkün? Sizi çok seviyorum.